Merhaba arkadaşlar. Diyelim ki bilgisayarınıza Windows 10 yüklediniz ve bilgisayarınız yavaşlamaya başladı. Veya bazen CPU'yu yoğun bir şekilde kullanan bir program kullanıyorsunuz ve bilgisayarınız çok hantallaşıyor. Bunu değiştirmek istiyorsunuz. Bu videoda size iki tane Windows 10 performansını arttırmanız için ipucu vereceğim. Arkadaşlar, ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? Windows tuşuna, klavyenizdeki Windows tuşuna ve X'e basın. Eğer buna basarsanız karşınıza sol tarafta bir menü gelecek. İlk olarak ben sistem menüsüne gidiyorum arkadaşlar burada. Linki tıkladım. Linki tıkladığımda yeni bir ekran açıldı. Arkadaşlar, ekranın sağ tarafında beyaz olan kısımda alta doğru gittiğinizde ilgili ayarlar yazar. İlgili ayarlarda sistem bilgilerine tıklayacağız. Tıkladık. Sol tarafta yeni bir ekran geldi. Gelen ekranın sol tarafında altta gelişmiş sistem ayarları yazan kısmı tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, performans yazan kısımda ayarlar var. Oraya tıklıyoruz. Ve gördüğünüz üzere karşımıza 3 seçenek geldi. Bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin. En iyi görünüm için ayarla ve en iyi performans için ayarla. Gördüğünüz üzere ben en iyi görünüm için ayarlamışım ve şuradaki seçeneklerin hepsi aktif. Mesela en iyi performans için ayarlayalım. Gördüğünüz gibi seçeneklerin hepsi inaktif olacak. Eğer bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin derseniz de bir kısmı aktif, bir kısmı inaktif olacak. Şu an için videomuzda görüntü kalitesinin bozulmaması için en iyi görünüm için ayarlayı uyguluyorum. Ama performansı arttırmak istiyorsanız mutlaka en iyi performans için ayarlayı seçmeniz gerekir arkadaşlar. Şimdi uygula diyorum, tamam diyorum ve açılmış ekranların tamamını kapatıyorum. İlk ipucumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ikinci ipucuna geçelim. Arkadaşlar, gene Windows simgesine ve X'e basılı tutuyorum. Bu sefer sistem menüsüne değil de görev yöneticisi menüsüne gidiyorum arkadaşlar. Görev yöneticisi linkini tıkladım arkadaşlar. Görev yöneticisine tıkladığım zaman başlangıç seçeneğine geliyorum arkadaşlar. Başlangıçta bilgisayarınız başladığında hangi programların açılacağı belirtiliyor. Gördüğünüz üzere benim listem çok uzun değil. Programın adı yazıyor, yayıncısı, durumu yani halihazırda etkin mi ve başlangıç etkisi. Aslında bu çok önemli bir parametre arkadaşlar. Başlangıç etkisine göre sıralayabiliyorsunuz eğer karışık verilmişse. Başlangıç etkisi yüksek olanları önce sıraladım. Gördüğünüz üzere burada Google Chrome'un başlangıç etkisi yüksek. Eğer burada kullanmadığınız bir program varsa ve sonradan yüklenen programları özellikle tavsiye ediyorum. Kullanmadığınız ve sonradan sizin yüklediğiniz bir program varsa programın üstüne arkadaşlar sağ tıklayın ve devre dışı bırak seçeneğini seçin. Bu şekilde başlangıçta yüklenen program sayısını azaltırsanız, arka planda çalışan program sayısını azaltırsanız arkadaşlar bilgisayarınızın performansını artırabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.